Bu kendini ekonomist olarak sayan adamın söyledikleri hep yapıldı biliyor musunuz? elli milyar dolar falan bozdurdular. Doları tutalım diye. Böyle şakkadan aksatmakla olmuyor işte. Ama bunlar iktidara çok alışmışlar. Güç sarhoşluğu ve şımarıklığı içinde yüksek kibire sahipler. Onun için de mesela böyle bir tweet atabiliyor. Hükümetin yerinde olsam İstanbul, Ankara ve İzmir'e tek çivi bile çakmam. Zaten çakmıyor. Tek kuruş destek vermem. Zaten vermiyor. Madem bu şehirdekilerin büyük çoğunluğu kendilerine hizmet etmeyen başkanları yeniden seçtiler, ne halleri varsa görsünler. Şimdi bakın, lafa gelince on dört seçimdir kaybediyorsunuz. Değil mi? Hani bu seçime kadar özellikle Kılıçdaroğlu başkanken en büyük edebiyat oydu. on dört seçim kaybediliyor. Halbuki arada belediye başkanlıkları var yani İstanbul'u, Ankara'yı almış, İzmir alınmış, Antalya'sı, Mersin'i, Adana'sı alınmış. Yani bunlar seçim değil. Peki genel seçim kabul edelim. on dört seçim kaybetti. Çok güzel. Bir tek muhalif, özellikle bilinen tabii, yani o troll kimden olduğunu bilmediğimiz, ne ödüğü belirsiz e, Twitter kullanıcılarını demiyorum. Ama aklı başında ismi bilinen, toplumun tanıdığı ne siyasetçi, ne gazeteci, ne YouTube e, e, konuşmacısı, ne efendim sosyal medya fenomeni. Hiçbirinden şöyle böyle bir laf duymadınız biliyor musunuz? Madem A K P kazandı kardeşim bundan sonra onlara ekmek yok su yok filan. Ama bak iktidarı ellerinde tuttukları için o kadar şımardılar ki o güç sarhoşluğu içinde kibir bin beş yüz, bu şımarıklıkla, bu kibirle diyor ki hiçbir şey vermeyeceksin kardeşim. Ama diyor kurunun yanında yaş da yanacak. Abi kafa bu işte, anlatabiliyor muyum? Şimdi bu akılsızca laflar milleti daha da tahrik ediyor. İstanbul'daki A K P'li de biraz aklını kullansa diyecek ki ulan yani gittik seçime, tamam bizimki kaybetti. Sen şimdi niye benden çıkarıyorsun acısını? E canım kurunun yanında yaş da yanacak. Niye yanayım ya? Senin avantan kesilecek diye ben niye yanayım? Ya bunlar nasıl karakterler ya? Ve bunlar çok da para kazanıyorlar biliyor musunuz? Zaten işte o kesilecek korku o. Bunlar da çuvalla. Ha bu arada Özgür Demirtaş'ı gördüm orada yayında. Bu Hakan Ural diye bir çocuk var. <laughs> Çok komik ya. Seçimden önce ne diyordu? Ama göreceksiniz. Murat Kurum büyük fark. Bak ama öyle değil ha. Çok büyük, çok büyük farkla kazanacak. Kardeşim ben halkın içindeyim. Ben insanları görüyorum. Ben halkımın anlarım. Çok büyük fark. Çok büyük farkla kaybetti. <laughs> Şimdi ondan sonra bu İsrail krizi oldu ya, İran falan. Ha bunu çıkarmışlar ekrana.
Orada anlatıyor. Müthiş bir kurgu var. Kurguluyorlar, oynuyorlar. Kurguluyorlar. Ulan abi allame. Her şeyi bilen adam. Bugün de Özgür Demirtaş'a geri zekalı demiş. Abi şimdi, şimdi Özgür Demirtaş yani iyi bir ekonomist. Efendim ben bunu beğenmiyorum. Olabilir. Ama Özgür Demirtaş'ın eğitimi, bilgisi, kalitesi ve zekası ortada. Adam kayıplarda değil. Aradan pırt diye bir şey söylemiyor. Bilgisiyle, görgüsüyle, efendim akademik kariyeriyle ortada. Ve bu beyzade diyor ki geri zekalı diyor. Hey Allah'ım yarabbim. Bir de altına da taraftarların şeyi var. Efendim e, uyanık ya, ekibi taramış mahkeme kararlarını. Hangi kelimeler hakaret oluyor, hangileri olmuyor ya bakmış. Onun için rahatlıkla geri zekalı demiş. Özgür Demirtaş dava açsa bile geri zekalıya tazminat hakkı doğmuyormuş ya da ceza doğmuyormuş. Yani normal bir lafmış o. Yani nereden buldularsa. Kullanış tarzına bağlı o. Yani <laughs> öyle her seferinde de kurtulamaz. Ama ya görüyor musunuz işte hep anlattığım A K P ile beraber Türkiye'nin bazını düşürdüler. Mesela bu adamlar yorumcu televizyon ekranlarında. Hiçbir bilgileri yok. Nemalandıkları oranda salla gitsin. Lan ayıp ya. Hayır, Türkiye'ye karşı ayıp ya. Yazık. Efendim gelelim belediyeler. Dün dedim ya size pazartesi itibariyle hepsi başladı. Yani seçimden on beş gün geçti. İlk hafta zaten mazbatalar şu bu itirazlar ama dün araya da bayram girdi. Dün itibariyle bütün belediyeler artık tam gaz çalışmaya başladılar. Bakalım yeni belediye başkanlarının ilk icraatları nelermiş görelim.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.